İsminizi ve yaşadığınız mahalleyi söyler misiniz?
Zekeriya Çolak, Gümüşhaneliyim, Keçiören'de yaşıyorum.
Keçiören'de yaşıyorsunuz. Ankara'da ulaşım deyince ne geliyor aklınıza?
Ulaşım deyince eğer uyguluyorsalar, şoförleri idare ediyorsalar belediyelerimiz, şoförlerimiz her şeyi temin eder. Ama ben özellere vereyim de özeller para kazansın isterseler ulaşımımız da ona göre aksar. Valla bana askerlik dediler, yaptım. Kıbrıs gazisi oldum. Otobüsleri kalabalık etmek için özel işim olmadığı müddetçe şeye çıkmıyorum. Otobüslere, belediyeye çıkmıyorum. Kalabalık etmiyorum. Bak şimdi arkadaşımı bekleyeceğim. Yarım saat erken geldim, onu bekleyeceğim gelecek diye. Onun için her şeye uygun davranırsan bir şey olmaz Allah'ın izniyle bize.
Bizim otobüsümüzde, dolmuşumuzda her şeyimiz çok. Çok mutluyuz biz belediyeden.
Çok mutluyum.
Ama çok kalabalık.
Maliyeti, kalabalığı, bunlarla ilgili ne söylersin?
Çok kalabalık. Sabah bindim 60, 367'ye. Aha böyleydi. Kalabalık.
Oldu. Ben Keçiören'den gece 1'e 2'ye kadar dolmuş bulabiliyorum, otobüs bulabiliyorum, metrom var, metro ile gidip gelebiliyorum. Ama bu Kayaş'taki adam saat 9'dan ondan sonra 45 dakika orada dolmuş bekliyor ki gelsin. Bir de Kayaş'a direkt dolmuş yok. Elmadağ otobüse binecek ki öyle gidecek. Başka bir alternatifi yok.
Aksaklık olarak kötü giden işler neler var ulaşımla ilgili?
Vallahi şoförler ya. Eğitimsiz şoförler. Adam ehliyeti almış, vermişler eline otobüsü. Ha şu giden mavi otobüsler. Bazen görün böyle otobüsler Kızılay'ın ortasında sağdan sola. Ben şahsi arabamda mesela Kızılay'dan geçerken bu otobüslerin gitmediği yerden gidiyorum. Niye? Adam çünkü eğitimsiz, bilgisiz, direkt soldan dalıyor. Bir sinyal ver, yok. Keçiören olsun olmuşlar. Onlar da öyle. Birbirleriyle yarışıyorlar. Bir de bunların değnekçileri var. Dakika hesabı var. İşte arkadan geldiğin öndekine 5 lira ver. 10 lira ver. Onun meselesinden dolayı olmuyor Ankara'da. Eğitim şart Ankara'da. Bütün şoförlere.
Bir de şu var ki bu otobüs, belediye otobüsü şoförleri gençler olduğu zaman 200 metreden alıyorlar. Beni gördüğü zaman durakta almıyorlar. Niye? Biz parasız ya, yaşlılar onun için. Bunu yaparsanız memnun olurum. Kim olursa olsun yaşlılardan almıyorlar. Ama genç olduğu zamanlarda 300 metreden alıyorlar durak harcında. Ben şikayet ettim, ilgilenmiyor hiç. Hiç ilgilenmiyor. 153 diye arıyormuş hava civa.
Vallahi ulaşıma iyi olan şeyler işte iyi bir şey yok ulaşımda. İyi olan şeyler parası olan taksiye biner. Dolmuşta zaten vatandaş bilir o.
Ha? Ulaşımdan çok memnunuz biz yani şu anda iyi. Fena bir şey yok. Dakika başı saat başı geliyorlar yani. Şeyimizde metromuzda her saat şeyde 3 dakikada 3-5 dakikada kalkıyor.
15 dakikada Batıkent'ten Kızılay'a geliyoruz. Çok güzel ulaşımda başka bir şey yok. Sen bize ekonomiden sor kardeşim, ekonomiden. Emekli. Yetiyor mu sen onu söyle. Bir milletvekili benim vekilim. Beni temsil eden oraya gelen adamın 30 milyar maaş, benim 3 milyar maaş. Bu dinle, imanla, vicdanla, merhametle ilgisi ne bunların? Ulaşım olmuş, olmamış beni ilgilendirmiyor. Benim karnım doysun önce, karnım. Ha. Aç millet, aç, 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 ölüyor aç. Köylü ölüyor, çiftçi ölüyor, üretici ölüyor. Yok, yok, bitmiş. Bir tenike ya, 5 kiloluk ya, 125 bin liraya. Allah'tan korkun be. Vicdan merhamet be. Sen onlardan ulaşım nasıl olsa gelecek. Bana uçak verecek, helikopter verecek hali yok ya. Geleceğim ben buraya.